Özel Medicabil Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık Kuşağı devam ediyor.
Evet sevgili Olay Sağlık izleyicileri, aranın ardından tekrar birlikteyiz. Kalın bağırsak tümörlerini işliyoruz. Sizler de bizlere efendim sıfır yüz yirmi dört alan koduyla üç yüz otuz bir yetmiş yetmiş beşi arayarak Profesör Doktor Genel Cerrah Medicabil Hastanesi hekimlerinden Sayın Halil Özgüç'e sorularınızı yöneltebilirsiniz. Efendim programımızın başından itibaren kalın bağırsak tümörlerinden bahsettik. İyi huylu, kötü huylu polipler dediniz.
Hı hı.
Hatta polip olmasının iyiye işaret olduğunu, değil mi? Kansere dönüşmesinin de aslında geç olduğunu da söylediniz. Yanlış mı anladım?
Şimdi şöyle söyleyeyim, polip yani olmasa tabii daha iyi yani <laughs> hiçbir şey olmasa.
Daha iyi. <laughs>
Şimdi şurada polipten kastımız bizim bu olayı polip düzeyinde yakalamamız çok iyi bir şey. Yani çünkü bu poliplerin bir kısmının e, kötü huyluya dönüşme, yani on senelik bir süreçten bahsediyoruz. yüzde on, bir kısmının yüzde yirmi otuz, bir kısmının yüzde kırk. Yani şimdi biz bunlar kansere dönüşmeden yakalarsak e, çok e, hasta açısından çok e, faydalı bir şey yapmış oluyoruz. Kalın bağırsakla ilgili bir tümör derdinden en azından hastayı kafasındaki soru işaretlerinden uzaklaştırıyoruz. Yani hani onu kötü huylu bir şeye dönüştüğünde yakalamamızdan daha iyi bir şeyden bahsediyoruz. Bizim ama hedefimiz bu zaten. Yani e, hep bu aşamada yakalamak için bunlar yapılıyor. Bu tarama testleri bunun için yapılıyor. E, söylemek istediğimiz temel nokta o. Yani e, polip düzeyinde bu işi yakalayabilmek ya da çok çok erken yakalayabilmek.
Efendim cerrahiye geçmeden önce bu tümörlerin tiplerinden de tekrar bahsedelim mi?
Hı hı.
İzleyicilerimizin daha iyi anlaması açısından. Yayılımı nasıl oluyor? Kanser dönüşme riski nedir?
Tamam, bu, bu güzel. Evet, yani evet. Şimdi eee, şöyle söyleyeyim. Kalın bağırsak tümörlerinin yayılımının değişik tipleri var. Biz evre olarak da değişik aşamalarda yakalıyoruz. Birincisi sadece kalın bağırsağın en iç tabakasındaki hücre düzeyinde, yani en erken aşamada yakalayabiliyoruz. Bu tabii çok güzel bir şey. E, kişi sadece belki ameliyatla, bazı yerlerde e, ameliyat ama büyük bir cerrahi yapmadan e, bu işten tamamen kurtulup ekstra bir tedaviyi de önermeyebiliyoruz. E, bu var. E, onun dışında duvarda yayılabiliyor. Yani duvar boyunca yayılıp tabii çevredeki organlara doğru yayılabiliyor. Yani özellikle kalın bağırsağın son kısmında baktığımız zaman orada ciddi e, hayati organlar olabiliyor. Ön tarafta rahim, arka tarafta e, idrar yolları, idrar kesesi veya bulunduğu lokalizasyona bağlı e, çevredeki dokuları tutabiliyor. Yani genel olarak olduğu yerde büyüyebiliyor. Ama en önemli yayılım yolları e, lenf bezleri. Yani e, kalın bağırsağın değişik bölgelerine gelen damarlar boyunca ki lenf bezlerine yayılabiliyor. Hemen çevresinde daha ileriye, daha ileriye doğru gidebiliyor. Bu önemli bir gösterge. Yani e, tümörün lenf bezlerinde tutulum olup olmaması bizim açımızdan e, hastanın geleceği ve uygulanacak tedavi açısından son derece önem arz ediyor. Bir de e, Dökülerek e, karın boşluğu içine yayılabiliyor. Bir de kan yoluyla sıklıkla, yani sıklıkla derken en sık yaptığı yer e, karaciğer e, ve e, bazen akciğere, beyne de yayılım e, gösterebiliyor. Kalın bağırsak kanserlerinde tabii şöyle bir e, birçok bazı kansere göre bir takım şanslarımız da var. Yani cerrahi teknikler e, diğer e, tedavi seçeneklerinde başarılı olma şansı yüksek. E, her zaman e, bir takım alternatifler e, olabiliyor. E, bir de tabii rektum dediğimiz son kısmına doğru olduğu zaman çevresel bir büyüme yapabiliyor. Onun kendi mezosu var. E, ona doğru büyüyebiliyor. O bölgenin de çıkarılması son derece önem e, arz ediyor. E, tabii biz bunları nasıl e, tanıyoruz ameliyat öncesinde?
Evet.
Tabii kolonoskopi bize sadece içini gösteriyor. E, oradan aldığımız doku tanısıyla tanısını koyuyoruz ama bu ne kadar yayılmış, nerelere yayılmış? Bunun için bir takım tetkikler var. Genellikle ilk kullandığımız tetkik bizim tomografi dediğimiz tüm karnı tarıyoruz. E, ikincisi bazen özellikle alt kısımda yerleşenlerde e, M R'ın bize faydası oluyor. E, bazen endoskopik, yani e, kalın bağırsağın içerisinde yapılan ultrasonun katkısı oluyor. Bir de ameliyat öncesinde mutlaka e, bir tümör markerı dediğimiz C E A diye geçiyor kabaca. E, buna bakıyoruz ki önemli çünkü şöyle, yani tanı koydurmuyor belki ama e, takiplerinde hastanın yükselmeleri bizim açımızdan çok önemli.
Bitlis'ten Kudrettin Toros hattımızda. Buyurun.
Ee, iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz Kudrettin Bey. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. Hocamla görüşecektim, benim şikayetlerim vardı da.
Tabii.
Buyurun.
Alo.
Buyurun, dinliyorum.
Hocam iyi günler, iyi yayınlar.
İyi, iyi günler, iyi yayınlar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam e, benim şu göbek kısmı çevresinde bir şişkinliğim var. Bir de böyle karnımın üzerine hafif bir şey koyduğum zaman sanki yani karnımın üzerinde büyük bir yük var. Bana sancı yapıyor. Ondan sonra şişiyorum bazen. Ben daha önce bundan iki yıl önce endoskopi yaptım midede. Ee, benim midede reflü var dediler. Acaba bu reflünün şeyi mi yoksa kalın bağırsaktaki bir sorun mu?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii burada da hani göbek etrafındaki şişliği görmediğimiz için bir yorumda bulunamayacağız. Belki bir fıtığı olabilir e, vatandaşımızın. E, onun dışında yani reflü bu şikayete yol açar mı? Bazen reflülü hastalarda hassas bağırsak hastalığı da bir arada bulunabiliyor. Belki ikisinin birlikteliği olabilir ama ben hani böyle bir şikayeti varsa ve bu yakın zamanlarda ortaya çıktıysa, yaşıyla uygunsa hastamızın bir kolonoskopinin de yapılmasını e, uygun görüyorum. Yani yapılsa e, sanki daha iyi olur. En azından kafasında bir soru işareti de kalmaz.
E, bunun bir fonksiyonel bir durum mu yoksa gerçekten şey bir durum mu, anatomik bir problem var mı onu anlar.
Evet, Kudrettin Bey'e geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Bitlis'e de sevgilerimizi iletiyoruz buradan. Zaten efendim izleyicimiz çok da güzel bir örnek verdi bize, değil mi? Endoskopi olduğunu.
Evet, evet.
Endoskopi olduysanız efendim kolonoskopiyi de çok rahatlıkla halledebilirsiniz.
Çok rahat olabilir zaten, evet.
Aslında korkulacak şeyler değil. Teşekkür ediyoruz izleyicimize. Efendim Kudrettin Bey nezdinde de e, bu tür yakınmalarla kar, e, karıştırılabilir mi efendim bu kalın bağırsak? Belirtileri nelerdi? Tekrar söyleyelim.
Evet, şimdi ben iki noktaya bir şey yapalım. Şimdi bizim bu tür yani gaz yakınmaları vesaire olan e, nüfusumuz çok fazla. Yani bu çok sık görülen bir şey. E, kabızlık yakınması çok görülen bir şikayet. Şimdi hassas bağırsak hastalığı dediğimiz bu sorun veya kabızlık, bu tür problemler e, genellikle kanserle ilişkili problemler değil. Ama şikayet olarak gerçekten hem hekim anlamında hem hastalar anlamında karıştırılması mümkün. Yani bazı şeylerin atlanması mümkün olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, yani insanların hani kafasında karışmasın anlamında söylüyorum. Yapılan bir sürü çalışma var. Yani kabız dediğimiz, yani dışkılama alışkanlığı zorlu olan, az sayıda olan kişilerle kalın bağırsak kanseri arasında direkt bir ilişki gösteriyor. Yani bu kişilere daha fazla olacak diye bir kural yok. Yine hassas bağırsak hastalığı dediğimiz bu tür böyle gaz yakınmaları olan kişilerde de e, daha fazla risk artmış değil. Ama şöyle bir şey var. Yani eğer yaş da uygunsa e, bu tür e, problemler birbirine çok yakın olduğu için atlanmaması anlamında belli bir noktada bir kolonoskopinin yapılması e, uygun olur. Ondan sonra en azından beş sene on sene kişinin kafasında bu evet bu kanserden mi oldu, yeni bir şey mi oldu e, sorunu ortadan kalkar. Yani bu soruyu temizlemiş, ortadan kaldırmış oluruz.
Efendim telefondan önce kalın bağırsak e, kanserinin ya da kötü huylu tümörlerden de bahsettik.
Hı.
Bunların belirtileri ilerleyicidir dediniz. Sanırım meta, metastaz olayı, yani yayılımı söz konusu değil mi?
Evet, evet, evet. Tabii, tabii.
Bu evrelerden de bahsedelim mi?
Yani evet, şimdi şöyle e, söyleyeyim, yani az önce de bahsettik. Kalın bağırsak e, tümörleri, yani tümör derken kötü huylu tümörleri e, doğal olarak kötü huylu dendiği zaman olduğu yerde büyüyen ve uzak organa metastaz, yani yayılım yapma potansiyeli olanlardan bahsediyoruz. E, bunları tabii genelde temel olarak dört evrede e, inceliyoruz. Bir tanesi hemen kalın bağırsağın e, iç tabakasında yer almış olanlar ki bunlara evre bir diyoruz. Biraz daha büyüyebiliyor. Tüm duvarda olabiliyor ama lenf bezlerine yayılım yapmamış oluyor. Bunlara da evre iki kabaca sınıflandıracak olursak. Ee, eğer lenf bezlerine yayılım yapmış ve bu lenf bezlerine olan yayılım çok fazlaysa, yani sayısına göre de sınıflandırabiliyoruz. Yani az sayıda olması veya çok sayıda olması çok evreyi değiştirebiliyor.
E, bir de daha uzak organlara yayılır. Mesela kalın bağırsakta artık karaciğerde veya akciğerde veya karın boşluğu içerisinde varsa da buna evre dört diyoruz. Bunların tabii tedavi yaklaşımları e, hem lokalizasyonuna hem de büyüklüğüne göre e, değişkenlik gösterebiliyor. Hangi tedaviyi öne alacağız, hangi tedaviyi sonra yapacağız. Uygulayacağımız cerrahi çok değişkenlik gösterebiliyor. Örneğin kalın bağırsağın son kısmına yakın olan çok çok erken tümörlerde sadece lokal e, çıkartmak bazen çok az olguda da olsa, burada yanlış bir mesaj vermek istemiyorum çünkü burası çok hassas bir bölge, e, yeterli olabiliyor. E, veya kısmi küçük ameliyatlar yeterli olabiliyor. E, bu çok önemli. Yani ameliyat öncesi az önce bahsettiğimiz bütün tetkiklerin temel hedefi bunun evresini belirlemek.
Peki e, sol kalın bağırsak tümörlerinin yani kanser belirtisinin e, sağ kalın bağırsağa göre daha önce e, kendini göstermesinin de bir sebebi var mı?
Hı. Tabii. Bu güzel bir soru. E, çünkü ikisi arasında bir kere şöyle söyleyeyim. Yani sıklık açısından da bir fark var. Kalın bağırsak tümörlerinin çok büyük bir bölümü sol tarafta. Yani kalın bağırsağın inen kolon dediğimiz, sigma rektum dediğimiz bölgede yaklaşık neredeyse yüzde yetmişi bu bölgede yerleşiyor. Bu tabii bizim en azından ulaşılabilirliğimiz açısından bir avantaj. Bir de bir iki anatomik bir fark var. Sağ taraf kalın bağırsağın daha büyük. Yani genişlik açısından daha büyük. Sol tarafı daha dar. O nedenle ikisi arasında şikayet açısından farklılık oluyor. Ee, eğer biraz daha büyürse mesela sağ taraftakiler daha büyük karşımıza gelebiliyorlar ve kansızlıkla geliyor hasta. Yani örneğin hasta halsizlik, kansızlık, anemi dediğimiz şikayette gelen biraz yaşı ileri bir kişide e, ilk aranması gereken yerlerden bir tanesi. Önce bunu bulmamız gerekiyor. Yani bu yoksa ancak başka sebeplere yöneliyoruz. Sol tarafta da daha daraltma eğiliminde oluyor ve daha fazla belirgin kanama eğilimli. Bu tarafta da bizim tıkanma belirtileri dediğimiz işte rahatlayamama, şişkinlik, e, bazen de tam tıkanma gibi şikayetlerle karşımıza gelebiliyor. Daha aşağı indiğimiz zaman en belirgin şikayet, en önemli şikayet şu oluyor. E, rahatlayamama şikayeti. Yani bir kere tuvalete gidiyor kişi, e, ondan sonra bir süre geçiyor, bir daha gitme ihtiyacı hissediyor. Bir süre gidiyor, bir daha tam boşalamama, tam rahatlayamama, bazen de kanama büyük abdestle birlikte oluyor ki e, dediğim gibi sizin de bahsettiğiniz gibi lokalizasyonuna göre e, bazı şikayetler değişebiliyor.
Bandırma'dan Recep Kaya anlattığımızda. Buyurun Recep Bey.
E, alo, iyi günler. Doktor Bey, bir şey sormak istiyordum.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Tabii buyurun.
E, şimdi ben uzun süredir e, ülserit kolit tedavisi görüyorum. Ülserit kolit tedavisinde kullandığım ilaçlar uzun süreli kullandığım için böbrek veya diğer e, organlar üzerinde bir etkisi olur mu? Bir de e, eklemlerde bir etkisi var mı bu ilaçların? Tabii kolit tedavisinde kullanılan ilaçları biliyorsunuz lavman şeklinde kullanıyoruz. Bir etkisi var mıdır eklemlerde acaba?
Evet. Tabii ülseratif Şimdi ülseratif kolit çok özel ve ayrı bir hastalık.
Onu merak.
Ee, çok değişik ilaçlar kullanabiliyor. Anladığım kadarıyla lavman şeklinde bir özel bir ilaç var, onu kullanıyor.
Yönlendirmek adına efendim ne yapmasını önerirsiniz?
Ee, bir gastroenteroloğa gitmesinde çok fayda var. Ee, tabii asıl tedavisi ilaçtadır. Şu anki tedavisiyle kullandığı ilacın anladığım kadarıyla çok diğer şeylere etkisi çok fazla yok. Ama e, ülseratif kolitin sadece kolonda değil başka yerlerde de bir takım e, klinik bulguları olabiliyor. E, belki o tür bir şikayet de olabilir. Ama bir gastroenteroloğun e, takip ve tedavisi altında kalmasında fayda var. E, ve mutlaka kolonoskopik takiplerinin mutlaka yapılıyordur. Yapılmasında fayda var. Yani her ülseratif kolitli hastada kanser gelişecek diye bir şey yok. Bunu yüzde on, yüzde en fazla yüzde yirmi diyebiliriz. O da yirmi yıllık şiddetli e, kolitli hastalarda. Ama yine de takip altında kalmasında e, fayda var. E, çünkü çok değişik ilaçlar kullanabiliyor. Yani vücut bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlara kadar bu gidebiliyor. E, şu an anladığım kadarıyla daha basit, daha düşük düzeyde bir tedaviyle kontrol altında e, bir gastroenteroloğun takibinde kalmasında fayda var aslında.
Teşekkür ediyoruz. İzleyicimize de geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Bandırma'ya sevgiler ayrıca. Efendim izleyicimizin nezdinde, Recep Bey'in nezdinde şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Programımız boyunca kalın bağırsak tümörlerini geniş kapsamlı olarak ele aldık. Kötü huyluysa kansere davetiye çıkaracağını öğrendik. Klinik olarak da kolonoskopi yapılması gerektiğini söylediniz. Erken tanı diye de bahsettik ama çok önemli bir konuya atladık. Siz bir genel cerrahsınız efendim ama izleyicilerimizde bu tür belirti ve semptomlar varsa hangi branşa başvurmalılar?
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu aile hekimliği söz konusu, onlar mı yönlendirecek?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu tür şikayetleri olan kişilerin tabii ki herhangi bir doktora başvurabilirler. Aile hekimi, dahiliyeci vesaire. Ama tabii sonuçta tanı aşamasına geldiği zaman e, bu temel olarak iki bölüme başvuruluyor tanı konma anlamında. Bir gastroenteroloji, yani kolonoskopi yapacak. Bir de genel cerrahidir.
Evet.
Yani o yani genel cerrahların da bugün endoskopi yapması veya en azından karnın alt bölgesini rahatlıkla incelemeleri mümkün. E, iki branş tanıyı koyar ama genel cerrahi burada tabii tedavi aşamasında e, merkezi bir noktada yer alıyor ama şunu söylemek lazım. Yani kalın bağırsak hani e, tedavisi, yani kanserlerin tedavisi sadece bir hekime bağlı değil.
Tabii.
Her kanser tipinde bahsediyor. Multidisipliner dediğimiz e, çok fazla e, hekimin bir arada bulunduğu, e, tedavisine katıldığı bir şey. E, burada tabii tanıda gastroenterologların, e, tedavide ve tanıda cerrahların, yine tedavide onkologların, medikal onkologların, radyasyon onkologların ve yine tanıda e, radyologların çok ciddi e, bize katkısı var. Tabii yine patolojik tanısında bunun evrelemesi, derecesinin belirlenmesinde de e, patolog arkadaşlarımızın e, çok ciddi e, bize katkıları var.
Yavaş yavaş cerrahiden bahsedelim efendim.
Evet.
Ne gibi yöntemler uygulanıyor ameliyat tekniğinde?
Evet. Şimdi ameliyat E, ana tedavisi e, kalın bağırsak tümörlerinin. E, ama lokalizasyonuna ve evresine göre değişebiliyor. Örneğin sağ tarafta yerleşmiş bir tümör için yapacağımız tedavi kalın bağırsağın e, sağ tarafının çıkarılması oluyor. Bizim için e, şöyle bir şey var. Temiz cerrahi sınır diyoruz. Yani biraz ilerisine gidip biraz da gerisinden biraz daha ilerisine gitmemiz yeterli. Yani sağ taraftaysa sağ tarafını çıkarıyoruz kalın bağırsağın. Ortasındaysa ortasını, solundaysa solunu. Yani e, bunun sınırları tabii kişiden kişiye ameliyat bulgularına göre değişmekle beraber bir kısmının çıkarılması ile yapılan bir cerrahi. Tabii bunu çıkarırken özellikle az önce lenf bezlerinin çok önemli olduğunu söylemiştik.
Evet.
E, lenf bezlerini içeren, yani kalın bağırsağın bulun, tümörün bulunduğu lokalizasyondaki damarların da e, iyi bir şekilde çevresindeki lenf bezlerinin çıkarılması önemli. Bir de tabii genellikle özellik arz eden e, tedavisinde değişkenlik gözüken yer rektum. Yani kalın bağırsağın son on on iki santimlik kısmı. Buradaki lokalizasyonuna, boyutuna e, ve evresine göre tedavi, cerrahi tedavide çok değişkenlik gösteriyor. E, eskiden hani hastalarımız bize hep bunu soruyorlar çünkü ameliyat esnasında işte kalın bağırsağım benim dışarıya alınacak mı? E, şimdi geçmişe baktığımız zaman bu çok daha fazla sık başvurulan bir şeydi. E, ama günümüzde e, daha azaldı. Ama gerekli durumlarda da yapılması gerekebiliyor. Yani burada karar verilen şey şu, yani hastanın yaşam süresi mi, yaşam kalitesi mi? Tabii ki bir bağırsağın dışarıya da olması biraz rahatsız edici bir durum olmakla birlikte uzun dönemde, e, tabii uzun dönemde buna rahatlıkla hasta adapte oluyor.
Ama yaşam süresi daha önemli.
Yani bugün artık biz eskisi gibi çaresiz veya bu konuda şey değiliz. Çok ciddi bakım e, malzemeleri var. Yani bu konuda ciddi bir sorun